Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Yine arkadaşlar öncelikle şu kartlarımızı bir karıştıralım. Boğa burcu, aşk. Boğa burcu, aşk. Boğa burcu, aşk. Evet. Şimdi sevgili boğa burçları, ilk karta baktığımız zaman karşınızdaki kişide değnek ikilisi kartı var. Şu anda bu kişi ilişkiyle ilgili bir yol ayrımı enerjisiyle karşımıza çıkıyor. Yol ayrımından kastım ayrılık değil. Tekrardan sorabilecek arkadaşlar için söylüyorum. Karar verme aşamasında olmaktır. Olabildiğince en doğru kararı vermeye çalışıyor. Olabildiğince en aydınlık sonuçlar getirecek kararı vermeye çalışan bir süreç içerisinde gözüküyor. Karşınızdaki kişiye baktığım zaman arkadaşlar, ama bu kararla ilgili yanlış bir karara varmak, hata yapmak, geleceği olumsuz olarak etkilemek de büyük bir korkusu olarak karşımızda duruyor sevgili boğa burçları. Ve bakın, yükselmek mi, ileri gitmek mi, engellerin üstünden nasıl kalkabiliriz bu ilişkiyle ilgili, yükselebilir miyiz, oldurabilir miyim, başarabilir miyim gibi o içindeki o yükselecek gücü bulmaya çalışan ama bir takım dediğim gibi bu kararıyla ilgili yanlış kararlar vermekten korkan, e, ilerlemekle ilgili belki kendinde gücü tam bulup bulamayacağına, ilerlemesi yönünde başarıp başaramayacağına dair bir takım korkuları olabilir. Dolayısıyla da yanlış karar vermekten de şu anda korkuyor ve çekiniyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Kupa üçlüsü kartıyla aslında bakın sizinle gerçekten güzel bir ilişkiye başlamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak, ilişkiyle ilgili mutlu anlarınızı, bir kutlama durumunuzu sevdiğiniz insanlarla aslında paylaşabilmek gibi bir umudu ve isteği var karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar.
Evet bakın ve sizinle birlikte bir teklif bekliyor olabilir arkadaşlar. Sizden gelecek olan bir teklif bekliyor olabilir. Ama özellikle sizinle gelecek olan şey, yani zamanın aslında geldiğini düşünüyor. Birlikte olmak için, bir arada olmak için, sevgiyi karşılıklı bir şekilde alıp vermek açısından doğru zamanın aslında geldiğini düşünüyor. Fakat bununla ilgili işte o karar verme aşamasında zorlanıyor. Ama özellikle sizden de bir teklif, bir adım bekliyor olabilir. Bu kupa üçlüsünü gerçekleştirebilmek ya da en azından bir sinyal, anlatabiliyor muyum? Bir e, sizin de onunla olmak istediğinize dair bir şeyleri almak isteyen bir hali var. Ve değnek sekizisi kartıyla bakın çok hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, interaktif bir şekilde durmayan bir enerjiyle sizinle bir iletişim enerjisi yaşamak istiyor. Konuşmak istedikleri var, duymak istediği şeyler var. Gerçekten de bir an önce aktarmak istediği, dile getirmek istediği, arada konuşma enerjisine bu ilişkiyle ilgili e, gereklilik olduğu gibi bir düşüncesi var karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ve içinde tutmakta zorlandığı bir çocuk var. Çocuksu enerjilerle, mutlulukla, an, eğlenceli ve sizinle birlikte de mutlu anlar yaşayabilmek adına arkadaşlar, anı ve hayatı dolu dolu yaşamak ve sizinle birlikte fırsatları kaçıram, kaçırmamak adına dediğim gibi e, çocuksu enerjilerle, içindeki büyük bir enerjiyle sizinle birlikte iletişim kurmak isteyen bir hali var karşınızdaki kişi, kişinin. Peki size baktığında ne görüyor? Size baktığında ne görüyor kısmı illa doğruluk payı olmak zorunda değil ama bu tamamen onun e, bakış açısı, onun sizinle ilgili düşünceleri, onun kendince sizinle ilgili gözlemleri arkadaşlar. Yani Boğa burcuna baktığım zaman şunu şunu görüyorum, şöyle şöyle davrandığını görüyorum gibi. Ve size baktığı zaman Tılsım Yedilisi kartıyla bu ilişkiyle ilgili kendinizi bir bekleme sürecine aldığınızı, belki de ondan bir adım beklediğinizi, kendinize göre bu ilişkiyle ilgili elinizden geleni yaptığınızı ve ondan beklediğinizi ya da en azından hayat ya da zaman bakalım neler getirecek, şartlar nasıl olgunlaşacak şeklinde kendinizi bir bekleme enerjisi içerisine aldığınızı düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Dolayısıyla bu dönemde hareketsiz ve sessiz bir enerjide olduğunuzu düşünüyor ve gözlemliyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman.
Evet ve kendisini terk edilmiş, yalnız ve kaybolmuş bir enerji altında hissediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ona göre eylemsizsiniz, e, inisiyatif almıyorsunuz, konuşmuyorsunuz ve onu dediğim gibi terk etmiş olduğunuzda açıkçası hissediyor olabilir. Sizden beklentisi Büyük Arkana Yüksek Rahip Aziz kartı ile birlikte sizinle birlikte ciddi geleneksel bir ilişki yaşamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak, hatalardan en genel manasıyla da arkadaşlar dini ve geleneksel bakış açısı demek. İlla hani illa, dini nikah ya da nikah manasında olarak illa bunu düşünmeyin. Tabii ki bu sebep de var altında. Ama genel itibariyle öğrenmiş, görmüş, geçirmiş ve hatalarından ders çıkarmış, olgun bir şekilde hareket etmek. Sizden beklentisi bu yönde hareket edelim. Bu ilişkiyle ilgili hatalarımızdan dersler çıkaralım. Ee, ve sizden de yine dediğim gibi kendine göre yine olgun bir şekilde geleneksel bir bakış açısıyla ilişkiye yaklaşmanızı bekliyor olabilir arkadaşlar. Evet ve korkusu var. Ve bakın arkadaşlar tereddütleri var. Sizin bu konuya böyle yaklaşmayacağınıza dair ve bu korkuları bir aziz enerjisiyle birlikte yok olmasını bekliyor ve sizin tarafınızdan da açıkçası gözetildiğini, korunduğunu, kollandığını, sizinle birlikte güvenli, e, hani gerçekten e, sağlam temelli bir ilişki yaşayabileceğini de açıkçası duymak ve bekle, e, duymak ve görmek istiyor ama bununla ilgili bir takım korkuları, bir güvensizlik enerjisi söz konusu. Güvensizlik enerjisinden kastım siz bir şeyler yapıyorsunuz da size o yüzden güvenmiyor manasında değil. Ama dediğim gibi böyle bir güvensizlik enerjisi söz konusu karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar korku var yani sanki olmayacakmış, oldurulamayacakmış ya da siz böyle bir karar almayacakmışsınız gibi. Şimdi önümüzdeki günlerde olabilecekler için üç tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden, düşünceler, tasarılar üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafı etkileyen somut gerçekliktir. Önümüzdeki günlerde size baktığımız zaman ilişkiye dair büyük bir değişim ve dönüşüm aşamasından geçecek gibi gözüküyorsunuz. Transformasyon yani ölüm kartı ile birlikte arkadaşlar.
Evet. Ve siz de ciddi bir ilişkiye evrilmek, bunu oluşturmak, bir üst aşamaya çıkarmak ya da buna dair özellikle geçmişte inancınızı kaybedip o yüzden kendinizi bir bekleme sürecine aldıysanız neden olmasın olabilir şeklinde bir enerjiye doğru büyük bir değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Ciddi bir ilişki yaşamak isteyeceksiniz. İlişkiyi bir üst aşamaya çıkartmak ve ilerletmek isteyeceksiniz. Ya da varsa işte çocuk yapmak isteyeceksiniz gibi arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman tıls, tılsım e, şövalyesi kartı ile birlikte bakın size doğru e, hızlı bir, pardon, iyi, üzerine iyi düşünülmüş, kendinden emin olmuş bir şekilde bir mesajla, bir teklifle, bir adımla gelmek isteyecek gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Ama özellikle ince eleyip sık dokuma enerjisinden geçmek isteyebilir, kendinden emin olmak isteyebilir. Dolayısıyla da bu enerji biraz böyle yavaş ilerleyen bir durum olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve ve bakın çünkü takdire şayan tabiri caizse bir ilişki yaşamak isteyecek. Sizin tarafınızdan hele hele takdir edileceğini bildikten sonra, yani kabul edileceğini bildikten sonra size bir teklif ve bir haberle, bir adımla gelmek isteyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani evet, benim de gönlüm sende, evet ben de seni kabul ediyorum şeklinde bir yaklaşımınızın olduğun, olacağından emin olarak ilerlemek isteyecek. Peki son eyleme dökülen gerçekliğe baktığımız zaman özellikle önümüzdeki günlerde büyük arkana denge kartı ile birlikte ilişkiyle ilgili biraz daha bir bekleme süreci, bir sabretme süreci, e, duyguları ve mantığı bir potada eriteceğimiz, biraz belki de zamana bırakacağımız e, bir iyileşme sürecinden de aynı zamanda geçilebileceği, daha dengeli yaklaşmaya çalışacağımız bir süreç geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet bakın. Her ikimiz de birbirimizi evet ruh ikizi olarak göreceğiz, ruh eşi olarak göreceğiz, hayat arkadaşı ya da birlikte olmak istediğimiz insanlar olarak göreceğiz. Fakat dediğim gibi biraz daha kafamızı, duygularımızı dengelemeye ihtiyaç duyup biraz daha zamana bırakma durumu, iyileşme durumu, dolayısıyla da bir sessizlik ve eylemsizlik süreci söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.